Merhaba arkadaşlar. Yeşil hissesini tekrardan analiz yapacağız. Arkadaşlar bir önceki videomda şu destek seviyesini çalışmasını bekliyorum demiştim. Fakat hisse buradaki bölgeyi destek olarak çalıştı. Ee, tekrardan e, yukarı yönlü bir hareket görünüyor. Fakat e, şurası güçlü bir direnç bölgesi demiştik. E, buradan tekrardan şu bölgeden e, destek alıp yukarıya doğru hareket edebilir. Eğer ola ki e, bu bölgeden hareket etmeye devam ederse yukarı yönlü olaraktan e, şurada ara bölgede bir direnç bölgemiz var bizim. Şu bölgede bir direnç noktamız var. Orası da bayağı bir güçlü. Ee, buradan yukarı yönlü hareketine devam et. Burada çarpıp biraz yukarı atıp burada oyalanabilir. Peki ben şu bölgeye neden düşmesini istiyordum buraya? Eğer bu bölgeye düşmüş olsaydı buradan ok gibi yukarıya doğru e, gidebilirdi. Çünkü çok güçlü bir destek bölgesini çalışıp e, çok güzel bir güç toplama yapacaktı. Fakat buradaki durum bunu gösteriyor. Ee, ben bu şekilde takip edeceğim artık. Ama yeşilde yani kısa vadede bir yükseliş görüyorum arkadaşlar. Ama e, bu hafta ama haftaya bir şekilde bir şeyler yapmayı başaracak gibi duruyor. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.